Boyut sınırına ulaştığı için arkadaşlar ikinci parti çekiyorum. Burada oyuncaklarım var arkadaşlar. İşte burada kitaplarım var arkadaşlar. Bir sürü bir sürü kitabım var. Burada çöpüm var. <laughs> Burada jengalarım var. Oynadığım jengalarım. Burada da sandalye var. Bilgisayar oturduğumda. Burada da bilgisayarım var. Şöyle klavyem. Bunu çıkartıyoruz çünkü bazen bunu laptopa takıyoruz. Burada bunları çıkartacağım çünkü beğenmiyorum o kadar. Shopkins'ler var. Burada bunları göstermedim. Bunlar buradaydı ama bunları yaptığımızda bunu çektik. Bu arada ışıklı hali böyle. Göstereceğim demiştim, gösterdim. Böyle devam ediyoruz. Bitti herhalde yani. Gösterecek başka bir şeyim yok diye düşünüyorum. Her şeyi gösterdim. Ah, kapı arkasında şöyle saçım var benim. Peruk daha doğrusu. Burada da bir tane ayıcık var. Evet, burada da Shopkins var. Şurada All You Need Is Love diyor. Ne diyor ben de bilmiyorum. Burada da şeyim var. Katılım belgem. Ve saatim var. Şu an saati görmüş oldunuz. Birazdan arkadaşlar 20 dakika sonra öğretmenim arayacak, konuşacağız. Bitti gibi görünüyor. Kendisi bitsin, ben bitirmeyeceğim. <laughs> Boyut sınırına ulaştı desin. Böyle bir sürü şeyim var. Şurada Fenerbahçeli yastığım var. Neden orada diyeceksiniz. Çünkü şunun tutması için bir dakika çekeyim ben onu. Bir şey olur mu ya? Hayır, bir şey olmadı. Şöyle de mis gibi. Bu daha ben çok küçükken almıştı. Bunun için biraz ölmüş gibi görünüyor. <laughs> Evet, bunlar gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şu an kamera netlemiyor. Hey. Bak elimi netliyor, onu netlemiyor. Allah'ım ya. Hah, tamam. Şöyle. Burada da TikTok'lar çekeceğim. Göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar TikTok hesabıma açıklamalar kısmına unutmazsam koyacağım. Çünkü 20 dakika sonra öğretmenim arayacak. Ben bugün neden bu kadar erken kalktım hakkında hiçbir fikrim yok. 8'de mi ne kalktım? 9'da kalktım. Evet, 9'da. Burada çok tatlı bir kedicik var arkadaşlar. Bunun büyüğü de vardı. Şuraya koymuştuk. Sonra çıkarttık. Gitti artık. Bir daha yapışmadı. Ondan kalan bu parça da var. Burada da güzel kokan bir şey var. Harika kokuyor gerçekten arkadaşlar. Bunu arabaya almıştık bizim arabaya koymak için ama ablam dedi çok koku var. Bu da olmasın. Tamam. Ve burada yıldızlar var arkadaşlar. Şöyle dolabımda yıldızlar var. Evet. Çantam da var orada. <laughs> Çantam, okul çantam. Tamam. Okulu aslında özledim. Ama erken kalktığımız için çok da <laughs> özlemedim. Burada da şöyle kelebekler var hemen ışığın yanında. Işığımı da göstermedim. Maalesef böyle Mickey Mouse'lu ışık var. Yanda onlar da arkadaşlar ışıkla doluyor. Ondan sonra akşam onlar yanıyorlar. Şöyle yeşiller, onu göstermemişim. Her şeyi gösterdim. Arkadaşlar artık veda edebilirim. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Lütfen de kanalıma abone olup yorum yapın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.